Sen bir yeşil fidan, ben de yaprağın. Sarılır dalına yatardım anam. Saçların yorganım, sinem yatağın. Kollarını yastık yapardım anam. Ah anam ah. Saçların yorganım, sinem yatağın, kollarını yastık yapardım anam anam. Senden ayrılalı bu gönül gamda, derdim de senidin ana derde dermanda. Görmek için seni bari rüyamda, ayık iken gözüm kapardım anam. Ah ana bak. Görmek için seni bari rüyamda, ayık iken gözüm kapardım anam anam. Bu canım da kurban ana senin yoluna, gönül hasret senin tatlı diline. Kavuşup da sarılaydım eline, papur ellerinden öperdi anam anam. Kavuşup da sarılaydım eline, Aysel'in elinden öperdi anam anam. Pınar'ım.